Düşünmek küfre sapanların sanısıdır. Vay hallerine o inkarcıların ateş yüzünden. Yoksa biz iman edip barışa, hayra yönelik işler yapanları yeryüzünde fesat çıkaranlarla aynı mı tutacağız?
Bak bak bak.
Yoksa takva sahiplerini arsız sapıklar gibi mi yapacağız? Kutsal, bereketli bir kitap bu. Sana indirdik ki onu, ayetlerini derin derin düşünsünler ve öğüt alabilsin temiz özlüler.
Ne için indirmiş kitabı? Ey ahali, tabi ey insanlık. Kitabun enzelnâhu ileyke mübarekun liyeddebberû âyâtihi ve liyetezekkere ulul elbâb. Allah Allah, şuna bakar mısın ya? Ya titrememek mümkün mü ya? Bir kitap ki bu, kutsal ve bereketli ve biz indirdik onu. Ne için indirmiş? Mesajı üzerinde derin derin düşünülsün diye, telaffuz edilsin diye değil beyefendi. Hoca efendi, hocam, ah benim hocam, sakalını sarığını sevdiğim hocam. Sen bu ayetin tersini söyledin bu millete asırlardır. Dedin ki siz telaffuz edin, sevap alın, gerisine karışmayın. Hocam yalan söyledin. Allah seni affeder mi etmez mi bilemem. Çünkü yaptığın çok büyük bir zulümdür. Ama yalan söyledin ümmeti Muhammed'e ve bu yalanı hala devam ettirenleriniz var. Kendinize gelin. لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ diyor. لِيَتَلَفَّظُوا آيَاتِهِ demiyor hoca. Telaffuz kelimesi Kur'an'da yok. Derin derin manası üzerinde düşüneceksin. Manası üzerinde nasıl düşünecek hoca efendi? Meharici hurufu öğrenmekle mi düşünecek? Dat şuradan çıkar, sat buradan çıkar, kaf şuradan, bu tabirleri kullanıyor Elmalı Üstadımız. Öyle diyor, dat patlatmak, kaf çatlatmakla Kur'an okunmuş olmaz mı? Manası üzerinde düşüneceksin. Bu patlatmak, çatlatmak tabirle aynen tefsirinde kullanmıştır Elmalı.
Hocam programın süresini bitirdik.
İyi ki o zaman RTÜK mütük yokmuş, Elmalı'ya da basardılar cezayı. Patlatmak, çatlatmak dedi mi? Aynen öyle kullanıyor. Mekanı makamı cennet olsun. Şimdi bir kitap ki ayetleri üzerinde derin derin düşünesiniz diye indirdik bunu diyor.
Aynen öyle yazıyor.
Ayetlerini papağan gibi telaffuz edesiniz diye değil. Hoca, hoca ve ey ahali, burada kalalım.
Burada kaldık zaten çünkü yayın süremiz bitti.
Kaldık. Peki.
Hocam size de bütün izleyicilerimize de sağlık dolu, mutluluk dolu, şans dolu bir hafta sonu tatili diliyorum. Hoşçakalın.